Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsele rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselam ala men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve la asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâl: İzâ zaharatil hayyetu fil mesken fekûlû leha inna nes'eluki biahdin Nuhi ve biahdi Süleyman ibn Davud en la tu'zînâ fe in âdet faktulûh. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cümle peygamberan rızam aleyhimus salavat ve teslimatın ehl-i beyt, ehl-i ashab etbaları rıdvanullah aleyhim ecmainin bir cümle mümin ve Müslüman kardeşlerimizden irtihal-i dar-ı baka edenler rahmetullahi aleyhim ecmainin hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, meşayih efendilerimizin hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Errahmanirrahim. İzâ azzet Rabi'atu, Rabi'a kabilesi kuvvetlenirse. Evet, şimdi biz hadisleri aynen okuyoruz. Bilgiler sunuyoruz size. Müslüman ortadan yürüyecek. Bazen çok ileri değil, bazen çok geri değil. Hep bir karara ortadan yürüyecek. Onun için her hadisi okuyorum ben size. Bunlar hepimizin başına gelecek şeyler. Efendim, Rabia kabilesi kuvvetlendiği zaman, evet, Aziz olduğu zaman Medine'nin doğu tarafından bir kabileymiş bu. Son derece sert, vicdansız, katı kalpli, merhamet bilmeyen adamlarmış. Evet, söz dinlemez, böyle kimselermiş. Bunlar kuvvetlendiği zaman çöl bedevisi, insaf diye bir şey tanımıyor. Kural kuvvetli olan zayıf ezer. Kuralları böyle. Ehli badiyeden bunlar Rabia, çöl adamları, ehli badiye vel vebar, çadırlarda kalırlar. Yünden, deve yününden, keçi kılından, kerpiçlerden evler edinirler, kıllardan şey de ederler, deve güderler, sığır güderler, koyun güderler. Başka insanlarla hiç şeyleri yok. Öyle diyor. <clears throat> Bunlar kuvvet bulunduğu zaman, bunlar ki doğu taraftaymış. Evet. Zellel İslamu, İslam zayıflar diyor. Bunlar kuvvetlendiği zaman İslam bunların belasından dolayı merhametsiz insanlar oldu mu İslam'ın gücü kalmaz. Evet. Şimdi ben burada kadar okuyacağım. Yezid gibi adamlar bunlardandır diyor Gümüşhaneli Hazretleri. Öyle diyenler vardır. Hint de bunlardanmış. Bu kabiledenmiş. Evet. Biliyorsunuz Hint Mekke'nin fethinde Müslüman olmuştur. Daha evvel babası Hint bin Utbe bin Rabia bin Abdişems Bedir'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in karşısına geçen Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında Ebu Cehil, Utbe, Şeybe bunlar birleşip şarapları, kadehleri kaldırıyorlar. Dansöz de orada oynuyor. Şarap içiyorlar. Diyorlar ki Muhammed'i öldüreceğiz, kafatasında şarap içeceğiz. Yemin ediyorlar böyle. Bunun kızı Hint. Evet ama Peygamberimiz kendini düşün yaptıktan sonra sabaha kadar uyumamış. Herkes orada uyutmuş. Dinlensinler, yarın savaş olacak diye. O sabaha kadar yalvarmış. Demiş ya Rabbi 313 kişi var yeryüzünde Allah diyen. Bunlar da yok olursa kim senin adını anacak? Sabaha kadar öyle yalvarmış ki üstündeki örtü düşmüş ellerini böyle kaldırırken. Halbuki Peygamberimiz normalde dua ederken ellerini böyle kaldırıyor. Göğüs hizasına kadar. Ama orada böyle kaldırmış kaldırmış üstündeki örtü düşmüş. Ebu Bekir Efendimiz Vurmuş böyle. Ya Resulallah kendini üzme demiş ya. O kadar kendinden geçmiş. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Ne demek istiyoruz? Başarı sağlayacaksan yatıp uyumayla olmaz. Bak Muhammed Aleyhisselam kendini düşünün yaptıktan sonra toplamış gelmiş neyse yapabildiği kadar sabaha kadar yalvarıyor bak. Hiç uyumadan. Zafer böyle elde edilir. Böyle alim olunur, böyle derviş olunur, böyle tüccar olunur. Aha ne desen de başarı buradadır. Herkesten çok büyük iş yapacaksın. Bak sabaha kadar herkes uyuduğu halde o yalvarıyor böyle. Kendinden geçecek derecede. Yapma ya Resulallah, kendini üzme diyor ya. Allah seni yalnız bırakır mı ya? Evet, o derece. Tabii böyle olunca da 1000 melekle Kur'an-ı Kerim'de var bu. Ve emdednâküm bi elfin minel melâiketi. Meleklerden 1000 kişiyle yardım ettim sana diyor Allah. Ebu Cehil öldürülmüş, Utbe öldürülmüş, Şeybe öldürülmüş. Hepsi sanadiydi Kureyş. Kureyş'in azılı önderleri, Peygamberimizin kafatasında şarap içecek olanlar hepsi orada gitmiş. Bu Hint de babası ölünce intikam yemini yapmış. Çok akıllı kadın, deha sahibi bir kadın. Ebu Süfyan'ın karısı. Ebu Süfyan da Kureyş'in lideri. Onun hanımı çok akıllı kadın, son derece zeki. Yemin etmiş babamın intikamını alacağım diye. Ondan sonra işte Bedir'den dönüşte tekrar intikam almak için Uhud var. Uhud'da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözünü tutmadıkları için buradan ayrılmayın, şöyle yapın, tutmamışlar sözünü. Bir karışıklık olmuş. O sırada 70 sahabi şehit olmuş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanağına ok isabet etmiş, dişleri kırılmış, böyle şeyler olmuş. Bu Hint Hazreti Hamza Efendimiz'i öldürmesi için, babasını öldüren Hazreti Hamza'yı öldürmesi için köleye demiş ki bunu vurursan ne istersen vereceğim. O da Vahşi denilen muazzam nişancı bir köle. Karşısına çıkamıyor. Hazreti Hamza Allah'ın aslanı. Önüne geleni biçiyor. Arkadan sinsice tam kalbinden vurmuş. Ondan sonra da göğsünü yardırmış ve ciğerlerini almış. Koparamamış yalnız. Koparsaydı diyorlar <laughs> olmazdı. Koparamamış, öyle hıncından, kininden babamın intikamını aldım diye. Fakat insanlar hiç peşin hükümlü olmamalı. Hiçbir zaman Allah'ın lütfunda, kaderinde onun Müslüman olması da var. Ebu Süfyan'ın Müslüman olması var. Mekke'nin fethinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem muazzam bir orduyla gelmiş. Son derece güzel taktik uygulamış. Çöle yaymış orduyu.
Ebu Süfyan müşriklerin başı, kumandanı, bizzat kendisi keşife çıkmış. Ansızın varmış Peygamberimiz. Ansızın varmış. Çölün her tarafı ateşler yaktırmış Peygamberimiz. Bak taktiğe bak. Çölün her tarafı ateş. Ona göstermiş ki o ne muazzam ordu. Çöl askerle dolu hissini vermek için. Halbuki 10.000 kişi var. Ama hep ateşler böyle yaymış ki Ebu Süfyan vay ne ordu. Yani bununla başa çıkılmaz. Evvela psikolojik harp bak. Ondan sonra o gezerken zaten yakalamışlar onu Müslümanlar. Uyanık Müslümanlar öyle uyumaz. Yakalamışlar. Hemen Hazreti Abbas yaklaşmış. Yoksa linç edecekler. Durun demiş, ben kefilim ona. Peygamberimize kadar Hazreti Ömer çıkmış. Bırak demiş, halledeyim. Hayır demiş Ömer, dur ben kefilim. Peygamberimize götürmüş. Efendimizin her hareketi güzel. Her hareketi bize örnek. Bu Ebu Süfyan lider. Liderler pohpohlanmayı sever. Ondan hoşlanır. Müslümanın hedefi insanları kazanmak, öldürmek değil. O gelince çadırına Efendimizin ayağa kalkmış. Ayakta karşılamış onu. Evet. Kalkınca yok, bana değer verdi diyor adam. <laughs> Oradan bir yumuşamış Ebu Süfyan. Zaten bir çölün yerde ordu onu görmüş. Umutsuzluk içinde bir de Peygamberimiz ona böyle iltifat etmiş. Ayağa karşılayınca iyice yumuşamış. Çadırına özel itibar etmişler. Esir ama kral gibi ağırlamışlar yani. Ertesi gün Mekke'ye onu salıvermiyor artık. Mekke'ye giriyorlar, dar bir yerden geçiriyor orduyu. 10.000 kişilik orduyu. Götürün onu demiş, o dar geçidin yanına dikeldin. Tabii şimdi 10.000 orduyu 4'erli sıraya yapsanız 2 saatte ancak geçer değil mi? Derdi onu bununla savaşılmaz dedirtmek. Durmadan geçiyorlar, durmadan geçiyorlar. 10.000 kişi, 4'er kişi grupla çabuk biter mi? Ne zaman edindin bu da askeri diyor kendi kendine. Ondan sonra karar vermiş ki Müslüman olacak. Evet, kabul etmiş Müslümanlığı. Böyle böyle bakın, bunlar hep siyaset, güzel şeyler. Yani bir adamın oğlunu kızını yola getirmek için buna örnek bunlar. Bakın hep bak aklını kullanıyor. Yavaş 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 yavaş. Neyse bir de Peygamberimiz Mekke'yi fethettikten sonra ilanat yapmış. Kim Ebu Süfyan'ın evine sığınırsa dokunulmazdır.
Ebu Süfyan iyice şişmiş. Bak bana bu kadar değer veriyor diye. Sonra salıvermiş onu, evine gitmiş. Ama Müslüman olmaya karar vermiş artık. Hint kininden çatlıyor böyle. Sen de mi diyor Müslümanlığa karar verdin? Otur diyor şuraya, otur. Ben diyor Kureyş'in reisiyim. Sen Kureyş'in en güzel kadınısın. Bak o da akıllı. Karısını hidayet getirecek. O da taktik kullanıyor. Son derece zekisin. Öyle olmasa aptal olsan zaten seni karın olarak tutmazdım. Sen zeki, büyük bir kadınsın. Güzel kadınsın. Yumuşatıyor onu. Yumuşattıktan sonra kafası çalışıyor Hind'in. Öfkesi değil. Biz çok güçlüydük, kalabalıktık, zengindik. Bütün akıllı adamlar bizimdi. Muhammed tek kişiydi. Etrafında ayakkabısı bile olmayan köleler vardı, fakir fukara vardı. O büyüdü, biz küçüldük. Anlasana, yanlış yoldayız değil mi? Kafa sallıyor. Evet, doğru söylüyorsun. Mantığı çalışınca mantık bu. Yanlış yolda olmasa biz güçlenirdik. Güç bizdeydi ama o kazandı, biz kaybettik diyor. Tamam diyor. Tamam diyor ama mantığınla tamam diyor. Bir de içinin kabul etmesi lazım. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hedefi insanları hizaya getirmek. Yani Müslüman etmek, insanlığını kurtarmak. Tabii çareler kalmayınca herkes toplanmışlar. Serbestsiniz demiş. Zorla Müslüman olacaksınız demiyorum. Ama vali benim, Mekke benim, bekçisi benim. Benim himayemde yaşayacaksınız. Dininiz siz bilirsiniz. Tabii onlar da istese kesebilirdi. O da insan yani. Hepsi sırayla Müslümanlığı kabul etmişler. Birkaç kişi hariç. Kadınlar da fevç feç geliyor. Gelirken Hint de var. Mantıken Müslüman olmayı kabul etmiş ama içi daha hala bir türlü yumuşamıyor. Örtülmüş kendini. Asil kadınlar örtünüyor o zaman için. Köleler açılıyor, cariyeler açınıyor. Örtülmüş, herkes dinini kabul ediyor Peygamberimiz. Elini sıkmıyor kadınların. Söylüyor, zina etmeyeceksiniz, Allah ortak koşmayacaksınız, çocuklarınızı öldürmeyeceksiniz. Şartlarını koşuyor. Hint de gitmiş, onu tanımazlıktan gelmiş Peygamberimiz. Öteki kadınlar nasıl davrandıysa ona da aynı davranmış. Benim amcamın ciğerlerini geveledi bu diye bir şeylik yapmamış ona, özel bir öfke eseri bir davranışta bulunmamış. Çok zeki kadın o zaman haykırıyor.
Benim kim olduğumu bildin diyor. Ama sen diyor ne güzel insansın. Benden intikam alacağın yere beni tanımazlıktan geldin. Beni mahcup etmemek için tanımazlıktan geldin. Şu anda diyor dünyanın en sevimli adamı gözümde sensin diyor. Kalben de Müslüman oluyor yani. Ama bu Hint'in kabilesi böyle bir çok sert, katı kalpli, vicdansız bir kabileymiş. Hint Müslüman olmuş ama bu şekilde. Ama işte o Rabi kabilesi, adamların şeyi böyle, karakteri böyle, katı, sert, insaf bilmez. Onlar güçlendiği zaman <clears throat> İslam zayıflar diyor. İslam merhamet dinidir. Evet. La yezalullahu Teala yu'izzul İslam'e ve ehlehu. Allahu Teala İslam'ı ve Müslümanları güçlendirmeye devam edecek. Devam edecek. Ve yankusu şerre ve ehlehu. Şerleri ve şerlileri şey edecek, eksiltecek. Ma azzet Mudar. Mudar kabilesi güçlendiği sürece, güçlü olduğu sürece, vel Yemen, Yemenliler güçlü olduğu sürece, bu Mudar ve Yemenliler işte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevdiği kabileler, Efendimizin dedelerinden Nezar'ın kabilesi ve onlar da son derece yumuşak huylu, yumuşak kalpli, insanlara saygı duyan kişiler. Bunlar güçlendikçe İslam güçlenecek. Merhamet dini İslam, insanlara saygı dini İslam. Böyle insanlar, kabileler güçlendikçe bütün insanlar Müslümanlığa ısınacak, güçlenecek. Ama katı kalpli, zalim insanlar güçlenince de İslam zayıflayacak diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şeddat bin Evs'ten hadis-i şerifi nakletmişler. Allah onlardan razı olsun.